Herkesin bir hikayesi var ya, benim hikayem de hiç görmeden, hiç dokunmadan, sadece bir sesi sevdiğimi anladığımda başladı. İnsan bir sese aşık olur mu? Ben oldum. Ben huzuru, sahibini hiç görmediğim bir seste buldum. O konuştukça benim kalbimin atışı değişti. O güldükçe kalbimde kelebekler uçuştu.
Uzaktan uzağa sevdim. O beni hiç bilmeden. Günler geçtikçe daha çok aşık oldum. Hayal edip durdum. Sesi bile beni bu kadar etkilemişken acaba yüzü nasıl diye. Hayal ettikçe bile heyecanlanıyordum. Yüzümdeki tebessüm, yüzümdeki tebessümün sebebi oldu. Hayalini kurarken bile zaman dursun istiyordum. Hayali beni bu kadar mutlu ediyorken onu görmek, onu duymak kim bilir nasıldır.
Sonra bir mucize oldu sanki. O sesinde huzur buldum, gülüşünde kayboldum. Güneşin doğuşu gibi doğdu gönlüme. Günlerce, hatta aylarca sadece sesini duydum ama bir umutla hiç bıkmadan beklediğim adamı görmek nasip oldu. Uzun bir sessizlikle karşıladık birbirimizi. Gözler konuştu sadece. Hani gözler kalbin aynası derler ya. Bizimki de öyle oldu.
Baktıkça gözlerine kalbim duracak gibiydi. O güldü, ben o gülüşte kayboldum. Ne yönü belliydi ne rotası. Bakışına ve o içten masum gülüşüne ben bir ömürlük vuruldum. Şimdi nefesimin sebebi, kalbimin tek sahibi, sevdiğim, sesinde huzur bulduğum. Hani derler ya, dünya ele avuca sığmaz diye, sığmazmış. Ben elini tutunca anladım. Yüreğimizi iyi geleni.
Sevin demiş şair. Benim şu gönlüme en çok sen iyi geldin. Hoş geldin. Hayat suyum. Hoş geldin. Yürek eşim. Hoş geldin.
Hoş geldin, hoş geldin gönlüme.